Herkese merhabalar. Ben Mehmet Teber. Önce kendimden bahsetmek istiyorum. Kocaeli'de doğdum, büyüdüm. Boğaziçi Üniversitesi'nden Rehberlik Psikolojik Danışmanlık bölümünden 98 yılında mezun oldum. Boğaziçi Üniversitesi'nde Eğitim Bilimleri alanında, Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde Klinik Psikoloji alanında yüksek lisans yaptım. İkinci yüksek lisansımı ve oyun terapileri alanındaki bir tezle tamamladım. Doktora sürecim devam ediyor. Umarım gelecekte doktor unvanı da alırım. Kendim için kullandığım ünvan klinik psikolog, pedagog. Daha çok çocuklarla çalışıyorum. Mesleğimi yapmaya başladığım andan itibaren hep çocuklara temas ediyorum. 2003 yılında mezun oldum. O zamandan bu yana çok çeşitli kurumlarda çalıştım. Anaokulları, dershaneleri oldu, rehabilitasyon merkezleri oldu ama hepsinin ortak bir noktası vardı. Çocuklardı. 2008 yılına geldiğinde kendi kurumumu açtım. Burada çocuklar üzerine terapiler yapıyorum. Bana eşlik eden arkadaşlarla birlikte aynı zamanda çocuk ve oyun terapisi olarak da biliniyorum. Çalışmalarımın odağında çocuk var. Terapistim. Çocukla terapi kavramı yan yana gelince ister istemez oyun terapisi de gündeme geliyor. Benim de hayatıma oyun terapisi literatürde 2008'li yıllarda, eğitimsel anlamda ise 2010'lu yıllarda girdi. Bugün sizlere biraz oyun terapisinden bahsedeceğim. Ama önce terapi kavramını ele almak ve bunu açıklamak istiyorum. Terapiyi açıklamak için de biraz insandan bahsetmek lazım. İnsan dediğimiz üçlü bir yapıdan oluşuyor. Bunlardan birincisi beden. Bu bedeni görüyorsunuz. Hepimizin bedeni var. Bedenimiz bazen rahatsızlanıyor. Bedenin de kendi içinde birçok organı var. Başımız, omuzlarımız, gövdemiz, gözümüz, kulağımız, bir de görünmeyen tarafı var. Kalbimiz, akciğerlerimiz. Beden kendi içinde kompleks bir yapıya sahip ama biz sadece bedenden oluşmuyoruz. Bu bedene eşlik eden bir de bizim psişemiz var. Psikolojik yapılanmamız var. Bir fizyolojik yapılanmamız ki bu beden, bir de psikolojik yapılanmamız var. Bunun adını psişe demek daha doğru. Zaten psikoloji de buradan çıkıyor. Üçüncü bir yapılanmamız da ruh. Ruh psişeden ayrı. Bizim dilimizde birbirine karıştırılıyor. Anne karnında ruh üflendi deriz. Azrail geldiğinde ruhumuzu aldı deriz. Bu ruh ayrı bir şey. Ama bizim bir de psişemiz var. Ruhumuz, psişemiz ve bedenimiz var. Beden hastalanabildiği gibi bizim psişemiz de hastalanıyor. Beden rahatsızlandığı gibi psişe de rahatsızlanabiliyor. Beden bir kazada dağılabildiği gibi psişe de bir travmada dağılabiliyor. İşte psikologlar psişede var olan sorunları çözmek için çeşitli yöntemler geliştiriyorlar. Bu yöntemler sistematik yöntemler. Oradaki var olan karmaşıklığı, düzensizliği, kopukluğu, huzursuzluğu ve yanlış çalışan mekanizmaları düzeltmek için çeşitli yöntemler geliştiriyorlar. Bu yöntemlere de biz terapi adını veriyoruz. Bedendeki bunun karşılığı ameliyat.
Mesela gözünüzde bir problem var, gidiyorsunuz. Ameliyatın kendi içinde bir sürü yöntemi var, değil mi? Lazer ameliyatı var, LASIK var, klasik ameliyat var, açık ameliyatlar var, kapalı ameliyatlar var. Kendi içinde sistemleri var. Aynı şekilde psikolojinin de kendi içinde insana müdahale eden ve iyileştiren sistemleri, çeşitli yaklaşımları var ki biz de bunlara terapi diyoruz. Her birisi insanı bir noktadan ele alıyor ve psikolojik yaraları, rahatsızlıkları düzenlemeye çalışıyor. Bilişsel davranışçı terapi mesela çok bilinen terapilerden bir tanesi. İlk terapilerden birisi psikanalitik psikoterapi, Gestalt psikoterapisi, varoluşçu psikoterapi, kabul kararlılık terapisi yeni terapilerden, yine narratif terapi, mindfulness temelli terapi, hipnoterapi, bunların hepsi insanın psişesini iyileştirmeye yönelik terapiler. Ama söz konusu çocuk olduğunda terapilerin şekli biraz değişiyor. Yetişkinlere genelde konuşarak terapi yapıyoruz. Tüm terapilerin ortak noktası diyalog, karşılıklı konuşma. Hangi ekolde olursa olsun danışan karşımıza gelip konuşuyor ve biz de sandalyede, o bir sandalyede onunla etkileşime giriyoruz. Bu etkileşim içerisinde dille ve tekniklerle onun psikolojik sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyoruz. Ama çocuk söz konusu olduğunda işimiz biraz farklı. Çünkü karşımızda çok konuşan bir varlık yok. Otur yavrum anlat derdini dediğimizde bir şeyler anlatmıyor. Neden öfkelisin, huzursuzsun dediğimizde bunun cevabını vermiyor. Neden geceleri altını ıslatıyorsun dediğimizde evdeki huzursuzluk nedeniyle kardeşim geldi benimle ilgilenmiyorlar bu nedenle diye bir cevap veremiyor. Dolayısıyla konuşup kendini ifade etmiyor. Dil becerisi zayıf, içgörüsü şu aşamada zayıf. Konuşmayan bir çocuğa nasıl terapi yapacağız? Konuşmanın yerini çocukta alan bir kavram var. Bu da oyun. Oyun yoluyla çocuk aslında konuşuyor da bizim bildiğimiz dili kullanarak konuşmuyor, oyunu kullanarak konuşuyor. Biz de bu nedenle çocukla temas kurarken, onunla iletişime geçerken, onun psikolojik yaralarını çözerken oyunu kullanıyoruz. Yani bir çocuk şunu demez, çok korkuyorum, o yüzden geceleri altıma yapıyorum demez ama oyuncaklarla dolu bir odaya aldığımızda dinozor alabilir, korkunç bir cadıyı alabilir, hayaleti alabilir, o gelip bir çocuğu korkutuyor olabilir. O zaman benim korkum var demek yerine oyun içerisinde korkutucu figürleri seçebilir. Ve aslında yine konuşuyordur ama dil yoluyla değil, oyun yoluyla konuşuyordur. Bu nedenle de terapistler 1900'lü yılların başlarında bakmışlar ki konuşma işi çocuklarda çok yürümüyor. Oturma işi de çok yürümüyor. Sandalyede oturup karşımıza alamıyoruz. İşin içerisinde hareket olan, aynı zamanda çocuğun kendini ifade ettiği bir kanal olan bir yöntem bulalım derken oyun terapisi dünyada gelişmeye başlamış. Yani terapiyi oyunu kullanarak yapma sürecine biz oyun terapisi diyebiliriz. Oyun terapisi deyince insanlar bir tek bir şey var zannediyor, bir tek ekol var zannediyor. Oyun terapisinin de kendi içinde bir sürü ekolü var. Yani oyunu kullanarak bir tane müdahale yöntemi yok. Nasıl ki konuşmayı kullanarak bir tane terapi yöntemi yok. Hepsi konuşmayı kullanıyor.
Oyunu da kullanan belli başlı dünyada yaygınlaşmış terapi yöntemleri var. Bu yöntemler neler? En bilinenleri çocuk merkezli oyun terapisi. Çocuk merkezli oyun terapisinde oyun terapi odasına çocuk alınıyor. Oyunu çocuk başlatıyor, çocuk yönlendiriyor, terapist de sürece dahil oluyor. Mesela başka bir oyun terapisi deneyimsel oyun terapisi. Deneyimsel oyun terapisi travma yaşayan çocuklarda o travmayı oyuncaklarla çocuk hazır olduğunda birlikte deneyimleyelim ve travmanın yol açtığı tüm negatifliği oyun içerisinde dışarı atalım diye düşünüyor. Böylece de deneyimsel oyun terapisi ortaya çıkmış oluyor. Gelişimsel oyun terapisi yetersiz dokunuşu olan, kötü dokunuşu olan, benliği çok gelişmemiş, gelişimsel geriliği olan çocuklarda adı üzerinde kullanılıyor. Özünde şefkatli dokunuş var. Üçüncü ekol olarak gelişimsel oyun terapisinden bahsedebiliriz. Gelişimsel oyun terapisi dokunma üzerine kurulu, şefkatli dokunuş üzerine kurulu. Kötü dokunuşu olan çocuklarda istismar olabilir, dayak olabilir. Yetersiz dokunuşu olan çocuklarda devlet yurtlarına bırakılmış çocuklar olabilir. Gelişimsel geriliği olan çocuklarda otizm, MR ya da herhangi bir gelişimsel gerilik olabilir. Bağlanma sorunu olan çocuklarda kullanılan bir oyun terapisi yaklaşımı. İşin temelinde burada oyuncaklar yok, çeşitli oyunlar var. Bu oyunların da özünde şefkatli dokunuş var. Bu dokunuşla çocuğun bu yaralarına iyi gelmeye çalışıyor. Yani gördüğümüz gibi her bir oyun terapisi ekolü bir yerden bakıyor. Deneyimselde travmayı bulup onu çözmeye çalışıyor. Çocuk merkezli psikolojik yaraların iyi bir ilişki içerisinde iyileşebileceğini düşünüyor. Gelişimsel oyun terapisi bağlanma sorunlarının, gelişimsel geriliklerin ve kötü ve yetersiz dokunuşun oyun içerisinde şefkatli dokunuşla düzelebileceğini düşünüyor. Dördüncü bir ekol olarak da Theraplay'den bahsedebiliriz. Theraplay'de yine çocukların bağlanma sorunlarında kullanılan çeşitli etkinlikler içeriyor. Ama sadece bağlanmayla alakalı değil. Bir ebeveyn diyelim ki çocukla oynamayı bilmiyor. Terapiplay oyun terapisi ebeveyni de içerisine alıp çocuğa nasıl oynanabileceğini de öğretebiliyor. Çok yetersiz hissediyor çocuk kendini. Mücadele oyunlarıyla çocuğu güçlendirebiliyor. Çok kopuk hissediyor. Bağlanma oyunlarına bağlanmayı arttırabiliyor. Sınırsız bir çocuk yapı oyunlarıyla çocuğa sınır koyabiliyor. Demek ki terapiyle de çocuğun sorunu tespit edip ona yönelik oyun bulan bir terapi yaklaşımı. Kum oyunu terapisi var mesela. Kum oyunu terapisinde binlerce minyatür var. Yaş grubu olarak 70 yaşına kadar bile uygulanabilecek bir terapi. Binlerce minyatür içerisinden çocuk seçiyor. Küçük oyuncakları kumda bir sahne oluşturuyor. Oluşturduğu sahneler üzerinden çocuğun psikolojik yaraları iyileştirilebiliyor. Oyun terapi odasında değil, daha küçük minyatürlerle bir kum üzerinde yapılan bir terapi diye bahsedebiliriz.
Kum tepsi terapisi var. Az öncekine benziyor. Yine minyatürler ve kum var. Fakat işleyiş biraz daha farklı. O da yeni bir oyun terapisi yaklaşımı olarak karşımıza çıkıyor. Bilişsel davranışçı terapi, yani çarpık düşünceleri değiştirmeye yönelik bu terapi yetişkinlerde zaten kullanılıyor. Ama çocukların düşüncelerini oyun içerisinde değiştirebiliyoruz. Mesela köpekten korkan bir çocuk köpekler korkutucudur diye düşünüyorsa oyuna sevimli bir köpek koyarak, böyle bir köpekle oynayarak köpekler iyidir diye yeni bir düşünceye çocuğu sahip kılabiliriz. Çok basitçe. Bu da bilişsel davranışçı oyun terapisi olur. Bunun yanında Adlerian oyun terapisi var. Bunun yanında yeni yeni yaygınlaşan Gestalt oyun terapisi var. Bunun yanında narratif oyun terapisi var. Birçok yeni ekollerde dünyada gittikçe yaygınlaşıyor. Ama ben belli bazılarından size bahsettim. Mesela kukla oyunu terapisi yine çocuklarda kullanılan bir oyun terapisi yaklaşımı olarak bahsedebiliriz. Demek ki birçok ekol var. Peki bu ekoller içerisinde doğru olanı nasıl bulacağız? Eğer bir uzmansanız size bu alanda ilerlemiş birisinin yol göstermesini isteyebilirsiniz. İnternet üzerinden bahsettiğim ekolleri arayıp bu ekollerle ilgili bilgi edinebilirsiniz ve size uygun olanı seçebilirsiniz. Oyun Terapileri Enstitüsü'nün sayfasını ziyaret edip oradan ekolleri inceleyip doğru ekolü bulabilirsiniz. Bir ebeveynseniz, hocam ben ekolü seçmekle sorumlu muyum? Ebeveynlerin ekolü seçmek gibi bir sorumluluğu yok. Bu alanda iyi bir uzmana gittiğinizde sizin çocuğunuz için uygun olan ekolü de kullanabilir. Ya peki hocam ben bu videoyu izledim ve oyun terapisi olmak istiyorum, çok etkilendim, ben de terapist olacağım diyorsanız bunun yolu nasıl? Psikoloji ya da PDR okumanız gerekiyor öncelikle. Üzerine de şu andaki ülkemizdeki yasalar gereği klinik psikolojide yüksek lisans yapmak gerekiyor. Ruh sağlığı alanında yani eğitim almış olmanız lazım. Farklı bir alanda eğitim aldıysanız ikinci bir üniversiteyi hayli hayli düşünebilirsiniz. Zaten bu alanda eğitim aldıysanız, çocuklarla çalışmayı seviyorsunuz, ufkunuz açıksa yüksek lisans için şimdiden hazırlıkları yapabilirsiniz ve böylece sizler de oyun terapisti olabilirsiniz. Bu alanda daha ileri okumalar yapmak istiyorum, nelere bakayım diyorsanız birincisi tabii ki oyun terapisi adında oyun terapisi geçen kitapları inceleyebilirsiniz. İkincisi Ulusal Tez Merkezi var YÖK'ün. Oraya gidip bu alanda yapılmış tezleri inceleyebilirsiniz. Bilimsel makaleler için Dergi Park var. Dergi Park'a gidip oradaki bilimsel makalelere bakabilirsiniz. Burada kısıtlı sayıda tez, bilimsel makale veya kitabı inceleyerek ufkunuzu genişletebilirsiniz. Bir şekilde oyun terapisiyle yolunuz kesişiyorsa, kesişirse benle de kesişecek demektir zaten. O zaman yüz yüze de belki eğitimlerde, belki terapide görüşmüş oluruz. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.